Selamlar, yüksek elo. Baya keyifli, bol skorlu bir maç izleyeceksin. Normalde yan kanala atacaktım ama yan kanala bugün atamadım. Dedim buraya atayım, maç güzeldi çünkü baya. Onun dışında yıl sonuna kadar da on beş bin abone hedefimiz var. Abone olursan sevinirim. Hep birlikte bence ulaşabiliriz. Daha fazla tutmuyorum. Video devam ediyor. Selamlar, video hoş geldiniz. Bugün orta koridorda Swain oynayacağız. Buff geldi şu anda ve server'ındayız tekrardan. Bakalım, karşımızda Akshan var. Akshan'a karşı oynamaya çalışacağız. Bu build'im yine zırh odaklı bir build olacak. Çünkü karşıda Morgana hariç herkes A D. Ben de bunu değerlendirerek tekrardan zırh odaklı bir build gideceğim. Ama bugün Donmuş Yürek'ten sonra biraz daha A P gitmeyi düşünüyorum.
Son nefeslerini
Donmuş Yürek yine kasacağım.
sırlarını
Yani bu maç yine yapacak bir şey yok ama Zhonya'ya da gitmeyi düşünüyorum. Belki Rylai'den önce Zhonya'ya giderim. Bakacağız duruma göre. E'nin de bu arada mana buff'ı gerçekten okey. Onu size diyeyim. Hasarını da anlarız yavaş yavaş. Karşınızdaki Akshan da Diamond iki idi galiba, yanlış görmediysem.
haritalar yalnızca askerlerin kanıyla yeniden çizilebilir.
Bakalım. West Diamond ikiler geliyor. Potu basacağım bu arada. Akshan matchup'ı da çok sevdiğim bir matchup değil. Hani çok haz ettiğim bir matchup değil. Ama oynayacağız. Yani yapacak bir şey yok.
Güç en güvenilir öğret.
Bot gank yedi. Lee Sin skoru aldı. Yani. Akshan bu arada E deneyebilir. Aynen. Minyonların arasına çektim. Potu da basacağım.
Asil olarak asker olmayısa seçtim.
Kesebiliyor olmam gerekiyor. Bir ota daha yese keserdim. Ping'i atacağım. Belki gank alırız. Çok iyiyiz bu arada. Tamam. Double spell. Hiç spell harcamadan double almış olduk. Şöyle pingleyelim. Güzel.
Benden adil oynamamı bekliyor.
Adamın attığı E'den sonra bizim skill'leri tutturmamız çok ekstra oldu. Bu arada görünmez bir şeyler deneyebilir. O yüzden E'mi asla harcamayacağım. Wave'i ittirmek istiyorum ama E'yi kullanmayacağız mecburen. Çıkarken belki atarım. Misal. Güzel.
Çizmelerinizdeki kanı çamurla.
Bir tane de ward atalım. Adam tonik oynuyor bu arada. Üçlü tonik girmiş. Gayet güzel taptan sola kill. Geri dönüş skorunu verdi. Problem değil. Şimdi şöyle yapacağım. İki tane zırh alalım. Lane'e gidelim. Zırh önemli. Adam tırpan almış zaten. Koridordan skor çıkmayacağını çok büyük ihtimalle anladı. Öncelik adama skor vermemek. Zaten fightlarda bizim ne kadar güçlü olduğumuzu göreceksiniz.
Bana sakat demeye cüret edenlere bak.
Şimdi olabildiğince C S atacağım. Adamın önünde kalmaya çalışacağız olabildiğince.
Adamın spelllerine harcadığını unutmamak lazım. Hani pozisyon olursa zorlayacağız.
Kimse kaderin ilerleyişini durduramaz.
Güzel. Bota bir şey denemek lazım. Çok yeni bir wall'u gelmiş. W'mu yemediler bu arada sanırım. Çok güzel dodge işten ama. Güzel. Gayet iyi ya. Ah be.
Bana işlediğim bütün suçları söyle, ben de sana.
Adamların jungle'da Lee Sin. Zırh kasmam bu açıdan da iyi olacak. Genelde A D comp diziyorlar. O yüzden hani maçlarımın büyük çoğunluğunda mecburen Frozen Heart oynamak zorunda kalırım. Gank yemiş olabiliriz bu arada. Yemediysek ben döverim bu adamı. Yani auto Q flash burst'ün yeterli olması gerekiyordu zaten.
Kuzgunlar kötü.
Ki bir milyona yakın tek bir çar ustalık puanımızda da zaten karakterin hasarını ezbere biliyoruz. Hemen base. Master'a doğru hızlı kasış. Şu anda Diamond dört elli bir puanız bu arada.
Karanlıkta sana bakar.
Elomuz yüksek çünkü geçen sezon Grandmaster'ı bitirdi hesabımız T R'de, ben bunu West'e attım. Bakalım. West'te de bir üç yüz L P öngörüm var. Bence daha da yukarı gidebiliriz bu arada. Çünkü daha öncesinde yüz L P'leri görmüştüm az maçla. Öyle bir peak atmıştım ve yüz L P'leri görmüştüm. O zaman yayıncılara karşı maçlarda oynamıştık. Bakalım e-spor tayfa gelecek mi? Tabii çok çok iyi e-sporcular, onlar bin L P'nin üzerinde oynuyorlar. Ama biz de en azından deneriz şansımızı. Büyük kaçırmam çok unlucky oldu bu arada. Hem ellerimiz ısınık kalsın oyuna. Top side'a bir bakış atabilirim.
Beni asıl korkutan
T P koyacağım ya. Ne olursa olsun Akshan ölsün en azından. Çıkabileceğini düşünmüyorum ya. Yani en azından bir asist masist bir şey alsaydım.
cehennem
Farm alalım biraz en azından. Tamam, gayet okey. Push alalım mı? Aldık gibi. Nice. Bu push almak neden önemli? Ejder zorlayabiliriz. Mid wave'ine bir W. Oradan alabildiğimi almak istiyorum. Hatta o lane'i de pushlayacağım çok muhtemel. Çünkü Frozen Heart bitecek. Ah be, E buff'ı yetmedi. Minyon alma. Güzel, Akshan'a karşı farmda önde gitmek bayağı iyi.
acımasızlık dedikleri
Singed iki dört hiç fena değil. Onun tanklığı bile yeterli olacaktır. Yine büyüğü kaçırdım bu arada. Feci unlucky. Morgana beş level. O yüzden bir şey yapamayacak. Ya büyük farmları kaçırmam bayağı unlucky oluyor ama problem değil. Bir wave daha kalacağım. Hatta iki wave kalacağım. Item'ı tamamlayıp base'den geliriz. Morgana gözüktü şu anda. Olabildiğince gördüğüm her şeyi söylemeye çalışıyorum ki oyunda neyi akıl ettiğimi görün.
Oyun bilginizi yukarılara taşımaya çalışın. Mesela yetmiş C S şu an çok iyi gidiyoruz. Ekstra hiçbir şey denememe gerek yok. Çünkü takım zaten kazanıyor. Kompumuz güçlü. Fight'lar. Bizim olayımız fight. Adamlar ejder takaslıyor olabilir. Akshan'ı pingleyeceğim. Tapta üstünlük bizde, güzel. Aldık yani. Burada hemen arka tarafı bir W. Bunun sebebi hızlı pushlayıp gitmek istemem bir an önce. Adam da bu wave'le uğraşırken biz zaman kazanacağız.
Tek şey yeni bir bakış açısı.
Ayrıca hızlı pushladığımız için Akshan bir yere gidemeyecek. Bu sayede botumuz muhtemelen skor alacak. Yolunu kapattım. Güzel.
Çoğunluğun
Aynen. Daha erken bile yürümem gerekiyordu. Çok iyi. Güzel. Burası daha erken bile olurdu ya, onu size diyeyim. Base'leyeceğim bu arada. Bir tık daha erken yürümem gerekiyordu. Bu bir gerçek. Bir tık daha erken move burayı kazandırırdı. Ama hiç problem değil. Burada çizmemi alacağım bu arada. Akshan hızlı bir karakter. Lee Sin A F K sanırım ya da hiç gözükmedi, bilmiyorum. F F olabilir muhtemelen. Hep birlikte göreceğiz. Top'ı yarıyor bizimkiler. C S olarak hala üstünlüğümüz var. Güzel. A D'si kaç vardı? yüz otuz bir. Benim yüz yirmi yedi zırhım var.
gösterebiliyorlar.
Hani hesabı siz yapın. Adam bana nasıl vuracak? Güzel. Sanırım A F K var ya. Ve niye bu kadar kolay oluyor maçlar onu anlamış değilim. Ama benim işime gelir. Hani master olana kadar. Şöyle alalım. Kolay bir şekilde skoru aldık. Ashe de burada zaten muhtemelen A F K var. Oyun open olacak. Kuvvetle muhtemel F atacaklar bu arada. Atmaları lazım yani. Lee Sin'i görmedim muhtemelen. Yok, gelmeyecek yani. Bottan bir asist alırdım da W'm iki level henüz. Range'i yetmiyor. Şöyle yardım edelim bizimkine. Teleportum dönmek üzere zaten. Ejder'e gidebiliriz. Burada ben çelik kaplamayı da alayım. Yani Master'a kasıyorken bence fix build'lerinden biri Frozen Heart build'i olacak. Umarım yani nerf falan gelmez bu eşyaya. Gerçekten kuvvetli çünkü. Morgana'yı burada halledeceğiz. Güzel. Yani botu pushlayalım.
Rakip görmen büyük.
Adamlar F atamıyor mu acaba? Onu çözemedim ama. Güzel. K D açısından güzel bu arada. West'te de en azından bir ilk on hedefim var. West sunucusunda. Burada da gerçekten iyi Swain oyuncuları var.
Bizimki her türlü ölecekti yani. Ama devamında da biz kazanacağız. Ona vurabildiğim vurayım. İyice bekledim. Gayet güzel. Dövüşebilirim ama manam yok.
Tüm yollar sonsuza, tüm kehanetlerse dönüşe.
Güzel. Orada da E'den sonra flash attım. Bumerang şeklinde bir yetenek olduğu için kendi konumumu değiştirdim. Bu sayede E adamın önüne çarptı. Bu arada Lee Sin geri mi dönmüş? dört level ama az önce gözüktü. Bizimki öldü. Ben bu maçı ölmeden tamamlarım. Adamlarda çünkü bana vurabilecek ciddi bir rakip de yok. Adamlar genel olarak A D üzerine kurulu. Şöyle vadinin alametini pingleyelim. Orada düzgün oynarsak zaten adamların kazanma şansı yok. Akshan'ı gördüm, base'ini bozacağım. İyice bekleyip. Burada hatta bir mid push atabilirim. Anivia ormancıyı darlıyor. Morgana burada. Burada Anivia'ya doğru gideceğim. Ama Morgana da biraz satıyor gibi. O yüzden ölecek muhtemelen. Şöyle alalım hemen. Tabi A P'm de kısmen arttığı için şu anda yeteri kadar hasara ulaştık.
Takip kurtulmak.
Ashe'in ultisi var mı? Yok. Şöyle bir W yardımı yapsam ama flash'ını da hayaletinde kullanmış. Benim buraya yürüdüğümü akıl etmiyor olabilir Jhin. Yani düşünüyor da olabilir.
Her şeyin bir
Bakacağız. Muhtemelen akıl etti. Şöyle bir deneyeyim. En azından kuleyi alacağım. üç böceğimiz var çünkü. Bel'Veth çok fed zaten. Lee Sin ona yetişme şansı yok gibi bir şey. Adamlar F F atmayıp deneyebilir. Akshan gibi bir karakterleri var çünkü ama biz hata yapmadığımız sürece adamların yapabileceği hiçbir şey yok. Ya bizden kastım ben bu arada. Ben ölmezsem bu maçı bir şekilde zaten kazanırız. Yerimi görüyor bu arada. İyice geride atacağım ama şunları da almak önemli. Çünkü A P'mi ciddi anlamda arttırıyor bakın. Ya üç dört A P az değil çünkü bu build'imde biraz ilerleyen aşamada A P oluyor. O yüzden onları toplamak lazım. Buraya da push atacağım. Adamları görüyorum zaten. Jhin'den hiçbir korkum yok. Yani zırhım ortada. Hemen base. Vadinin alametine doğru klik atmamız lazım. Burada Zhonya'ya gideceğim. İyice kendimi güvence alacağım. Singed öldü muhtemelen ama karşılığında alamet alacağız. İyi de denedi bu arada. W mu ölebilir? Morgana orada base atarsa eğer.
Denemede bulunacağım.
Karanlığa ama çok azımız bunu duyar.
Okey. Siyah ateş meşalesi oynasaydım ölmüştü bu arada. Yine bir deneme yapabilirim. W üç saniye. Şuralara deneyeceğim. Okey, tutmadı. Gnar kötü bir pozisyonda, muhtemelen Nash ölecek. Ama Mega'ya dönüşüyor.
Hesaplanmış.
Güzel. Bayağıdır fight pozisyon çıkmıyor bu arada ama. O tamam. E yedi. Kuleyi alacağız. Lee Sin zaten level olarak çok geride. sekiz sıfıra da geldik bu arada.
Bir olmadan
Full tryhard oynamaya çalışıyorum ki bir an önce Master'a ulaşalım. O yüzden taviz vermek yok yani. K D adam vesaire. Aslında top pushlamak çok sağlıklı olur. Ama alabiliyorsak botu alalım.
gerçekten korkuyor.
Böceklerle birlikte. İyi para veriyor çünkü. Ki Singed de yardım istiyor zaten. Onu kesemeyiz bu arada. Bence çıkması gerekiyor. Singed'i kurtardık. Tamam. Ultim bir tur daha dönecek zaten Ejder fight'ı için.
Tabii.
Şöyle vuralım biraz. Beni kesebileceklerini düşünmüyorum. Zırhım zaten ortada. Şöyle ben onu keseyim. Güzel, Singed de ölmedi. Mid'e W bakacağım. Biraz daha iyi atsam skor geliyormuş. Burada aslında mid turret'ı deflemek istiyorum. Bizimkiler bu başlayabilir o sırada. Güzel, arkadan kapatarak muhtemelen skor alacağım. Morgana burada bir yerdedir. Aldık onu. Devamını da istiyorum bu arada. Jhin'e doğru gideceğim. Güzel. O da bana öldü. on bir sıfıra geldik. Zhonya bitirmem gerekiyor. O yüzden mid C S'ini alacağım en kötü.
Onun için
Bir base burada, artık risk almak istemiyorum. Zhonya'nın bitmesi gerekiyor. Doran'ı satabiliriz burada. Zhonya'm tamamlandı. Dakika on dokuzda inanılmaz fediz. Maçın devamında da ölmemek önemli çünkü skorların büyük bir bölümü bende. Adamlara shutdown vermeyeceğiz. O tarafa doğru gideceğim ama o T P'den de geldiler. Atakan'a oynamak daha sağlıklı. Bizim takım biraz objektif etrafında oynamaktan kaçıyor. O da biraz sıkıntı yani. Singed'i kurtarmaya gidebilirim. O zaten çıkacak da. Belki adamları keseriz. Burada Lee Sin'in base'ini bozdum.
her birimiz için insanları sarılı gece sanır.
Morgana'nın üzerine gitmek istiyorum da. Gnar ultisi yedik. Ashe'in gelmesi gerekiyor ya. Morgana'yı bozdum bu arada. Hatta yetişip kesme ihtimalimiz de var ama. Bel'Veth zorlamak istiyor ama başlayabiliriz ya. Lee Sin zaten on level. Yani fightlayıp bitirmek daha sağlıklı sanki. Ashe top'ta öldü. Ultiyi basacağım. Arka tarafa bir E. Zhonya'm var. Yaşayabildiğim kadar yaşayabilirim. Güzel. Skill'lerim de yedi. O da bir aylı slow yese ölecekti zaten. Burada da aslında mid'e T P attığım senaryoda galiba bitiyor gibi bir şey o maç. W bakacağım bu arada. Yerse. Bizimkiler halletti. Oo, ben Akshan'ı unuttum bu arada. My bad, my bad. Çok güvendim ya kendime. Gider bitirmeyi denerim diye de Akshan'ı unuttuk. Akshan taptaydı dedim. Herhalde maçı sattı. Bir tık my bad, bir tık my bad. Yani ölmem baya kötü oldu. Bizim Ashe ama bir tık satıyor ya fightları. İyi para aldı bu arada. Akshan üç kill aldı. Burada aslında ben biraz daha zırha gideceğim. Randuin alacağım. Hasar olarak iyi durumdayım çünkü. Tanklamaya devam etmem lazım. Akshan şu an gerçekten iyi durumda. Mümkünse ejder vermememiz gerekiyor. Jhin'i yakaladık gibi duruyor bu arada. Evet. Bizimki bayıldı. Toplanamıyoruz ya. Bizim takım toplanamıyor. Yukarı denedim.
Takımından biri katledildi. Takımından biri katledildi.
Akshan da burada bir yerde. Çok yüksek ihtimal.
Benden adil oynamamı bekliyor. Halbuki aynı oyunu bile oynamıyoruz.
Yani ileri açılmak istemiyorum. Jhin de burada. Yani Lee Sin yok. Başlayabiliriz. Yani bizim toplandığımız senaryoda aslında bizi yenememeleri lazım. Güzel yakaladı. Keseceğini düşünüyorum. Ghost attı. Arkama geç. E'yi çok iyi attım bu arada. Onu bir indirmek istiyorum ya. O gitsin. Tamam, ben bayağı dayanacağım zaten. Singed yakalar diye düşünüyorum. Bel'Veth'in de Lee'yi kesebileceğini düşünüyorum.
Rakip ezip geçiyor.
Hmm, tamam. Okey.
Gayet güzel. Zhonya'm da vardı zaten. Çok çok iyi. Hiç M R kasmadım, fark ettiniz mi? Çünkü gerek yok. Burada da full artı full zırh gittim. İşe de yarıyor. Bozmaya gerek yok. Hiç A P item'ına ihtiyacım bile yok. Oldukça defansif ama garantili. Ya bir ölümüm var. Onu da ölüm demek yani mantıklı değil. Maçı bitirmek için gitmiştim. Akshan'ı hesaba katamadık. Bence onun dışında gayet okey. Level'da da geri düşmüşüz bu arada da şimdi eşitledik. Base'de Randuin var. Yani gördüğünüz en yüksek zırh değerli Swain'lerden biri. Daha ruhu olsa tabii çok daha farklı bir seviye olurdu. Şöyle beş mit yazalım. Eş evet biraz trollüyor. Bizle gelse oyun bitecek yani. Bir ultisine bakar maç. Ya bu maçın bu kadar uzaması bile büyük troll aslında. Çok iyi. Mesela burada ultiyi basacağım çıkamasın diye Jhin. Yer mi dedim de. My bad, my bad. Bel'Veth'e destek lazım. Akshan tapta. Burada rakibi kesmek önemli. Akshan yokken. Aslında ben gidebilirdim oraya. Aha çok iyi yakaladım. Güzel. Ya burada muhtemelen maç bitecek. Ashe öldü ama Bel'Veth'in böceklerle birlikte güçlüyüz baya. Singed yok. Yani o biraz problem. Top'tan da gidebiliriz. Üçünü yapmak mantıklı aslında. Ultim on saniye. Anivia'nın yumurtası var. Singed'le birlikte oynamamız lazım. Anivia'yı mümkün olduğunca koruyacağım yumurtasında. Hedefim Jhin. Hmm, bura problem. Yok, burayı ben satarım. Yoksa maçı kaybedeceğiz. Maçı kaybetmeyiz de fight'ı ağır kaybederiz. Üstüne bir K vermek istemem. Ejder'e gideceğiz. Burada artık hasara gitme vakti geldi. Özellikle ilk tercihim Vadi Yaran olacak. Çünkü can barım inanılmaz fazla. Ashe'in geldiği senaryoda artık kazanıp maçı bitirmemiz gerekiyor. Buraya çek atacağım ama umarım ölmem. Burada top'a bir W bakacağım. Adamları pushlayıp oyalamak için mid push almak da önemli. Ashe'in ölmemesi lazım. Ya mümkünse ölmesin. Ota T P geldi. Nardan. Şimdi Yampiri ile birlikte herkesi göreceğiz zaten. Aslında alt tarafa oynamak daha sağlıklı. Singed daldı içeri.
İhtiyacın olan tek şey yeni bir bakış açısı.
Çaldırmazsak süper. Lee trolledi. Güzel. Bir midden aslında bitirebiliriz direkt. Flash'ım vesaire de var. Engage atabilirim. Zaten yenileri de açmıştık. Adamların burada artık geriye kaçması lazım.
Çoğunluğun iyiliği için.
İşte iyimser bir deneme. Bu tarafa bakmak istiyorum. Koşu yollarına bir W. Akshan'a oynayacağım. Tamam. Çok temiz oynadık. Çok temiz oynadık. G G V P.
En azından benden
Oraya da bir W. Çok iyi. Yani mükemmel maç. Sonraki videolarda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.